Ama İslam hakkında sadece olumsuz, Müslümanlar hakkında sadece terörist kelimesini duymuş. Bunu da İmam Gazali ehli fetrete katıyor, biliyor musun? Ehli fetret cehenneme girmeyecek diyor. Çünkü kendisine ne ulaşmamış? İslam. İmanı olmadığı için cennete de girmeyecek ama cehenneme girmeyecek. Olmadığı için cennete de girmeyecek ama cehenneme
Demiyor ki Amerika'nın göbeğinde. Peki Amerika'nın göbeğinde sana İslam'ın bütün kötü yönlerini anlatmışlar da sen Amerika'nın göbeğinde o kadar şey sana ulaşmış da sen de bu İslam nedir diye bir düşünmemişsin, bakmamışsın da yine de cehenneme gitmez, cennete gider. Kim dedi bunu? Hangi Gazali dedi böyle bir şey ya? Çünkü
olmadığı için cennete de girmeyecek ama cehenneme
ancak fetret ehli gibi bilgisiz, cahil, İslam ulaşmamış, tebliğ ulaşmamış durumda oluyor. E şimdi ulaşmayan yer var mı? Var canım, niye öyle diyorsun? Afrika'da yeni kabileler bulunuyor. Dünyayla yeni irtibatı var. Birkaç sene evvel çıktı. Veyahut Avrupa'da olur, bir yerde olur, irtibatı olmaz bu işlerle. Hatta İmam Gazali diyor ki, eğer diyor İslam'ı duymuş ama kötü tanıtılmışsa diyor. Mesela böyle bir din var ama asıyor, kesiyor, şöyle böyle. Adam da ondan etkilendi diye iman etmese ona da fetret ehli muamelesi yapılabilir. Çünkü belâg-ı beyin, İmam Rabbani de diyor, açık tebliğ lazım. İslam'ın doğruluğu ve güzelliğini tam ulaşmamış olabilir bazı insanlara. Allah onlara ona göre muamele yapar. Ama biz İmam Rabbani'nin görüşündeyiz. Top